Herkese merhaba arkadaşlar, ben Vanhoria, kanalıma ve yeni videoma tekrar hoş geldiniz. Ee, şimdi Göklerin Sırrı ikinin üçüncü sezon birinci bölümünü kanala attım. Şimdi de üçüncü sezon ikinci bölümünü hep birlikte oynayacağız. Başlayalım. Hayat annesi dünyaya düzelme şansı verdi. Şimdi kaostan düzen yaratmalı ama her şey daha da karmaşık hale gelmez mi? Hadi bakalım. Şu arkama yaslanabileceğim bir şey olsa var ya, çok iyi olurdu. Neyse. Yüzyıllar boyunca onlardan kolay kolay kurtulamayacak kadar çok hata ve keder birikti. Ama arınmanın ilk adımı sorunu yüksek sesle dile getirmektir. Melekler ve Şeytanlar Okulu. Bölüm iki. Düzenin başlangıcı. Eragon güldü ama konuştuğunda sesi neşeli gelmedi. Hayat annesinin yolunu açmak için her şeyi yaptın ve şimdi onu yok etmek istediğini mi söylüyorsun? Ve Bağ'ın ölmesini mi istiyordu o? Neyse. Malbonte uzun süre sessiz kaldı. Sonra kısaca cevap verdi. Yanılmışım. Üf, yalan harbiden yani Malbonte, sen de aptal mı zannediyorsun bizi ya? Yanılmış mısın? Sizin gibiler öylesine yanılmaz. Hayat annesi öldürülemez ama yolu yeniden kesilebilir. Bunu nasıl yapacağını biliyor musun? Henüz değil. Eragon muhafızlara dönüp şöyle dedi. Onu zincire vurun ve zindana atın. Malbonte mi? Malbonte ellerini kaldırdı, pranga takılmalarına izin verdi. Cezaevine götürülürken direnmedi. İstersen sorgulamaya katılabilirsin. Eminim birçok şey yeni birçok yeni şey anlatacaktır. Bana mı diyor? Annemin sözleri zehir saçıyordu. Aslında aşağılanmamasına rağmen Malbonte'nin bir anlık aşağılanmasından keyif aldı. Ben isterim istemem. Tabii ki isterim. Başını salladı. Sadece karışma. Karışmayacaktım zaten. İki, veba ilişkinizi mahvetmiş olabilir ama sen o pislikle o kadar uzun yıllar birlikteydin ki. Ay evet, eski sevgilim burada benim Malbonte. <laughs> <laughs> Aranızdaki yaşananların hatırına ona sempati duyabilir ve gereğinden fazla affedici olabilirsin. Hayır, burada açlık rotasındayım. O diğer hesabımda söyle bunu. Geçmişin Eragon'a engel olmamalı. Ruh hali iyi değil. Beni anlıyor musun? Hem de çok. O zaman giderim. Ay burada ex manitamdı, doğru. Bir zamanlar ben de buranın rehinesiydim. Malbonte bir zamanlar beni zincirleyenlerin yanındaydı. Ama artık onunla yer değiştirdik. Köşede gölgelerin arasında durdum ve sessizce dinledim. Eragon bir sandalye Malbonte'nin önüne oturdu. Ellerini yumruk yapmış, dizlerinin üzerine koymuş, gözlerini rehineye dikmişti. Malbonte sakin görünüyordu. Bir süre Eragon'un konuşmasını bekledi ama sessizlik uzadı. Sonra dayanamadı ve ilk o başladı. Annem bize merhamet etmeyecek. Bizden tam olarak ne beklediğini söylemedi. Çünkü kendisi de bilmiyor. Bu nedenle durdurulması gerekiyor. Eragon buna sadece gülümsedi. Kıyafetinin kolunu incelemeye başladı. Oyalanıyor, alay ediyordu. Malbonte'nin çene kasları gerildi. Ağır ağır nefes almaktan burun delikleri genişledi. Eragon onu kızdırmayı başardı. Müttefiklerinizi seçecek konumda değilsiniz. Risk fazla büyük. Gerçekten mi? Bazen bana öyle geliyor ki olan her şeyin nedeni sensin. Karanlıkta bile Malbonte'nin bunu kabul etmiş gibi gözlerinin bir anlığına büyüdüğünü görebildim sanki. Ama şüphe hızla ortadan kalktı. Dedi ki, bana kızgın olduğunu iyi anlıyorum. Zamanı iyileştirdiğini söyleyenler yalancıdır. Hmm, kardeşinden bahsediyor. Eragon başını salladı ama duygularını usulca sakladı. Sana bu yola girmeni tavsiye etmiyorum. Sesi sakindi ama yüzünde atılan bir tokat gibi soğuk ve sertti. Benim yüzümden kız kardeşin öldü. Yanında dururken bir an bile bunu unuttuğumu sanıyorsan yanılıyorsun. Ama eğer bir özür bekliyorsan öyle bir şey olmayacak. Beklemiyorum. Malbonte'nin, tamam Malbonte'nin yani Malbonte yüzünden oldu bir yandan evet ama o yapmadı. Beklemiyorum. Malbonte Eragon'a doğru eğilerek zincirlerin iğrenç bir şekilde şıngırdamasına neden oldu. Biliyor musun, sandığından daha fazla ortak noktamız var. Buna inanmak istiyorsun. Gerçekten mi? Sahip olduğu her şeyi kaybeden tek kişinin sen olduğunu mu sanıyorsun? Annemle babamın kim olduğunu biliyor musun? Empirus'un hikayesini duydun mu? Bu kadar sakin, neredeyse sessizce konuşabilmeleri ve aynı zamanda öfke saçıp birbirlerini tehdit etmeleri bile beni şaşırttı.
Henüz doğmadım. Sen de öyle. Ama ben annemin rahmindeydim. Kardeşimi ve babamı kaybetmişim. Ailemin yönettiği şehir yok edilmişti. Annem öldürülmemek için kaçmak ve koruma aramak zorunda kalmış. Geriye sadece babamın adını taşıyan bir nehir kalmış. Senin adına üzülmemi mi istiyorsun? Kaybettiğin evin ve iktidarın intikamını almak için koşmadım. Kız kardeşinin ölümü yüzünden de senden intikam almadım. Çünkü acı çekmedin. Sahip olduğun tek şey ailenin sana bıraktığı ama senin taşımadığın acı yanılsamasıydı. İblislerin melekleri küçümsemesinin nedeni buydu zaten. Kendinizi haklı ve saf görüyor, başkalarını kirlenmek zorunda kaldıkları için yargılıyorsunuz. Bana inanmayabilirsin Eragon, öldürmeyi bile deneyebilirsin. Ama ikimiz de başka seçeneğimizin olmadığını biliyoruz. Nefretimizi daha da ileriye taşımak için birbirimize yardım etmeliyiz. Dünyayı korumalıyız. Ne için? Onu tekrar yok etmeye çalışman için mi? Ne kadar haklı olduğun hakkında hiçbir fikrin yok. Ama şu an konu bu değil. <laughs> Malmont elini kaldırdı. Anne işareti bıraktı. Kralın dilini biliyorum ve bulduğunuz kitapların şifresini çözmenize yardım edebilirim. Orada ihtiyacınız olan bazı bilgiler olabilir. Sen onları nereden biliyorsun? Hakkınızda ne kadar çok şey bildiğimi açıklasam huzursuz olursun. Fazla konuşkan olmaya başladın. Çünkü ölmek için fazla ileri gittim. Her şeyi süvarilere bildiren sendin. <clears throat> Evet. Peki sana bilgiyi kim sızdırıyordu? Rivelius mu? Mistrina mı? Veya Vicky? Ya da belki hepsi. Adımı duyunca hareket ettim. Nereye gittiğinize dair söylentilerin yayılmasını kontrol edemezdin. Askerlerden herhangi biri planlarını duyar duymaz bilgi yayılıyordu. Bana ulaşması için yeterliydi. Hemen bizi ortaya attı değil mi sen de? Öf. Eski sevgilimiz diye mi anlamadım ya. Hala süvarilerle birlikte olmadığını nereden bilelim? Çünkü hayat aynasının gelişiyle oyunlar bitti. Şu anda ne yaptığınız umurlarında değil. Bizi köşeye sıkıştırdıklarından o kadar eminler ki. Ve belki de haklılar. Yalnızca belki. Ne umuyorsun? Amacın ne? Söylemeyeceğim. <laughs> Neden? Dünyanın, dünyanın hayat aynasının gazabından kurtulmasına yardım edeceğime söz veriyorum. Bizi yok etmeyeceğinden emin olun. Söz veriyorum. Gerisinin önemi yok. Tekrar sustular. Birbirlerine baktılar. Bunca zaman boyunca neden aile edinmediğimi biliyor musun? Bir babanın kendi çocuğunu kurtarmak için başka bir çocuğu öldürmesine neyin sebep olduğunu bilmek istemedim. Ne? Bir dakika bir dakika. Ne? Dur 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 dur. Bir babanın başka bir çocuğu... Bir dakika.
Başka bir çocuğun hayatını kurtarmak için kendi oğlu... Bir dakika an... Of, ok tam anlamadım ya. Malbonte'nin yüz kasları bastırılmış güçlü duygulardan dolayı seyirdi sanki. Malbonte'yi farklı bir yönden tanıdın. Peki. Eragon cevap vermesine ve diyaloğa devam etmesine izin vermeden ayağa kalktı. Onu serbest bırakın ve odayı hazırlayın. Rebecca. Evet. Her adım izlenmeli. Okuldan uçup gidemez. Sadece bir eşlik ederse. Anladım. Eragon tekrar Malbonte'ye baktı ve sonra geniş, sinirli adımlarla zindandan çıktı. Hadi gidelim Vicky. Gidelim. Ben Aşçı'da görmek istiyorum. Of ya. Neden orada olmamı istedin? Eragon onu serbest bırakmak zorunda kalacağını biliyordum. Ama anlamanı istedim. Onunla işbirliği içinde değiliz. Ona güvenilmez. Biz sadece köşeye sıkıştık. Durumumuzun ne kadar umutsuz olduğunu zaten biliyorum. Malbonte bahçeye çıktı. Ona durur durmaz biraz arkasına donup kalan birkaç asker dikkat çekmeden eşlik ediyordu. Buna tanık olanlar yarım saat önce gözaltına alınan kişiye bakarak fısıldaşmaya başladı. Dino bu gürültüye çıktı ve Malbonte'ye doğru yürüdü. Tüm avluyu geçtim ve, ve, ve Malbonte'den birkaç adım uzakta durdum. Sana güvenmiyorum. Gözün üstünde olacak. Tamam. Eğer kazara veya kasıtlı olarak birine zarar verdiğini fark edersem kötü olur. Ay ne yapacaksın Malbonte'ye Dino, Allah aşkına çok merak ediyorum ya. Dino uzun uzun Malbonte'ye baktı, kaşlarını çattı, sonra başını salladı. Derin öfkesinden dolayı enerjisi havada titreşti. Çok az kişi Malbonte'nin dönüşünden memnundu. Adada kalacak kadar şanslı olmayanlar onun kimin tarafında olduğunu çok iyi hatırlıyordu. Bayım. Ruvelius aceleyle toparlayarak onlara doğru ilerledi. Malbonte'nin isteği üzerine benim verdiğim şişeyi ona uzattı. Veba öldü. Buna artık gerek kalmadı mı? Malbonte şişeyi tartıp avucunun içine yuvarladı. Kanımı kullanmanın başka bir yolu var mı? Bir silah için mi? Bilim adamının gözleri zevkle parladı. Evet. Belki. Her gün yanına gelip sana biraz daha kan vereceğim. Süvarilere odaklan. Anneye karşı hiçbir şeyin faydası olmaz. Tamam. O sizi bir harekette yok eder. Bunlar neyin peşinde hala? Yani bir hareketiyle ne bileyim. Mimi bahçeye koştu. Vicky, Dino, Eragon sizi çağırıyor. Aceleyle okula gittim.
Bu sefer direniş üyeleri salonda toplanmıştı. Direniş üssünün küçük ofisiyle karşılaştırıldığında burası çok büyük ve lüks görünüyordu. Bir zamanlar tüm bunların bir parçası olmamıza rağmen heykellerin, süslemelerin ve fresklerin arasında yabancı görünüyorduk. Ve gökler dünyasının adeta kalbi olan Eragon, renklerin arasında gri bir lekeye benziyordu. Savaş, ölüm ve yeni bir savaş onu çok fazla hırpalamıştı. Emekli olmayı hayal eden yorgun, yaşlı bir adama benziyordu. Ancak biri onu alıp yükünden kurtarana kadar hayatın ağırlığını üzerine taşımak zorundaydı. İçimde şu duygu vardı. Çaresizlik, gerilim, ilham, gücüm yenilenmişti. Ve bunu söyleyelim. Süvariler artık istediğini yapamayacaktı. Antrenmanlara devam edip daha da faydalı olacaktım. Annem Eragon'un yanında duruyordu. Parmaklarını kenetlemişti, duruşu dümdüz, başı dikti. Onun partneri, celladı ve ruh ikiziydi. Eğitimin acısıyla yontulmuş, kavrulmuştu. Sizi burada gelecek planımızı konuşmak için topladık. Henüz hayat annesinin bizden tam olarak neyi beklediğini bilmiyoruz. Ancak onun huzuruna mümkün olan en iyi şekilde çıkmamız, çıkmamız gerekiyor. Darbeye darbeyle karşılık verebilecek, tüm olumsuzluklara dayanabilecek ve yıkılmayacak bir toplum olduğumuzu göstermemiz gerekiyor. Bu, önce ölümlülere neler olduğunu bildirmemiz gerektiği anlamına geliyor. Onlara affedilme şansı vermeliyiz. Neden insanlara? Ne yapacaklarını biliyorlar, bilmiyorlar. Bizden daha zayıflar. Değerlerini kanıtlamaları daha zor olacak. Bizi dinlerler mi? Dino, istemsizce omuzundaki yara izine dokundu. Bu yarayı orada insanlar bırakmıştı. Eliza bir şey önerdi. Eliza, Meyma'nın yanında duruyordu. Sahiplenici bir tavırla dirseğini Meyma'nın omuzuna atmıştı. İnsanları etkilemek için onların otoriteyle buluşacağız. Zihin manipülasyonu mu? Kesinlikle. Uzun yıllardır yaptığım şey. Malbonte ile savaş sırasında bile Eliza kenardaki bir yerdeydi ve Malbonte'nin küçük ordularını birbiri ardına yok ediyordu. Bunu özel yeteneği sayesinde yapabiliyordu. Yarın gece gideceksiniz. Nereye? Vike, senin yeteneğine ihtiyaç duyulmayacak ama fiziksel gücünü geliştirmeni istiyorum. Hem sen aynı zamanda eski bir ölümlüsün ve onları iyi tanıyorsun. Harekete geç ama Mimi ve Dino'nun işlerini yapmalarına engel olma. Anladım. Hazırlanın ve yola çıkın. Okey. Aslı görmeyecek miyiz ya? Of.
İki bölüm bitiyor ya. Ne kadar kaldı? Ha, bak bu da da ben. <laughs> Oyun da tam benim kafadan. Neyse. Adada vedalaştığımızdan beri açlık ortalıkta hiç görünmedi. Elbette annenin gözetimi altındaydı. Anne bize yok etmeye karar vermeden önce birbirimizi görebilecek miydik bilmiyorum. Ama geceleri onun yanımda olduğunu, sigara içtiğini ve ben konuşurken sırıttığını hayal ediyordum. Gitme zamanı gelmişti. Çok az uyuduktan sonra avluda toplandık. Hmm. Gömlek. Savaşçı. Öfke. Hmm. Savaş prensesi. Ay çok hoş. Karanlığın prensesi. Ay bunu hiç beğenmedim. Bu ne böyle? Bu daha güzel. Bunu alacağım. Umarım sıkıntı olmaz yine. Geçen bölüm gibi. Ay hayır ne olur yine. Ya. <laughs> Aa. Ya hayır ya hayır.